Rusya taktik nükleer silahlarla tatbikata başladı ve Batı diken üstünde. A B D basınına yansıyan haberlere göre Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin Harkov bölgesindeki ilerleyişi karşısında Kiev, A B D silahlarıyla Rusya'yı vurma izni almak için Beyaz Saray'a baskı yaparken Washington ise buna karşı çıkıyor. Ukrayna sınırına beş yüz bin yeni asker gönderen Rusya bu savaşı Avrupa geneline yayacak mı? Ve çok daha önemlisi bu savaşın sonucu dünyayı ve sistemi nasıl etkileyecek? Slovakya Başbakanı Fico ile başlayan ve İran Cumhurbaşkanı Reisi ile devam eden suikastler zincirine yeni liderler eklenecek mi? Selamlar dostlar, yine dopdolu özel bir içerikle karşınızdayım. Özellikle Batı medyasıyla beslenen haber kaynaklarında bulamayacağınız ve ezberlerinizi bozacak yeni bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenmenizi ve kısa da olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomuz ancak bu şekilde öne çıkartılıyor, artık biliyorsunuz. Yapan tüm dostlara şimdiden samimi teşekkürler. Çaylarınız veya kahveleriniz ya da ne içiyorsanız hazırsa başlıyoruz efendim. Bizi de çok yakından ilgilendiren Rusya-Ukrayna, daha doğrusu Rusya-NATO savaşı ateşinde en üst perdeye gelinmek üzere. Şöyle ki Rusya beş yüz bin yeni askeri Ukrayna sınırına getirdi, silah ve cephane üretimini zirveye çıkarttı. Ve daha önce Sovyetler Birliği döneminde bile gerçekleşmemiş büyüklükte taktik nükleer silahların kullanılacağı askeri tatbikata başladı. Putin'in buradaki mesajı çok net ve bu mesaj ne Ukrayna'ya ne de Zelenski'ye. Bu mesaj doğrudan Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'ye. Dikkat ederseniz Fransa ve Macron'un ismini özellikle ağzıma almadım çünkü Macron her ne kadar basının önünde şahin kesilirken perde arkasında çok farklı bir profil çiziyor. Geçtiğimiz hafta Rusya seçim sonuçlarını tanımadığını ilan etse de Kremlin'de düzenlenen Putin'in başkanlık törenine Fransa Büyükelçisi giderek Macron adına Putin'i ilk tebrik edenlerden birisi olmuştu. Sonrasında ise Fransız gösteri uçaklarının havada Fransa yerine yanlışlıkla Rusya bayrağı çizmesi komedisi ise tarihe Fransa adına kara bir leke olarak çoktan geçti bile. Neyse, A B D ve İngiltere demiştik, oradan devam edelim.
Evet, Rusya bu nükleer tatbikatla Sovyetler yıkıldığı günden beri yapılan hiçbir antlaşmaya sadık kalmadan sürekli üzerine gelen ve artık Rusya'yı yenmemiz lazım sloganını açıkça kullanan Amerika ve İngiltere'ye karşı yeter artık. Ayağınızı denk alın, karşınızda Suriye veya Irak yok. Sahip olduğum silah teknolojisiyle zorunda kalırsam sizi yok ederim mesajını hiç lafı dolandırmadan söylüyor. Savaş başladığında hem A B D hem İngiltere'nin hem de Rusya'nın planları tutmadı. Ara bilgi olarak şunu söylemek istiyorum. Bu savaşın çıkacağı çok ama çok önceden belliydi. Benim evimde günde birkaç saat U A T V yani Ukrayna T V. Bunu T R T bir ya da T R T Haber olarak düşünebilirsiniz. Her daim açıktır. Savaş başlamadan bir sene kadar önce T V'nin yayın çizgisi çok radikal bir biçimde değişmeye başlamıştı. Gün içerisinde belli aralıklarla dozu gittikçe artan bir orduya övgü, geçmiş kahramanlıkları övme, sürekli satın alınan veya hibe edilen yeni silahları tanıtma ve her daim biz çok güçlüyüz, yenilmeyiz mesajları tabii ki. Ben ta o zamanlardan bu durumun normal olmadığını ve bir şeylerin gelmek üzere olduğunu anlamaya başlamıştım. Tabii bu bahsettiğim yayınlardan arta kalan zamanlarda da Polonya'nın Nazi savaş suçlusu olarak kabul ettiği ve Ukrayna ile arasındaki en büyük sorunlardan birisi olan Stepan Bandera övgüleri ve onu masumlaştırma programları yapılmaktaydı. Savaş başlamadan önce de Ukrayna'nın Stepan Bandera için bir anıt heykel dikmesi ve bunu devlet töreniyle kutlaması ise Polonya ve Ukrayna arasında çok ciddi bir krize sebep olmuştu. Geçen senede Polonya Başkanı Mateusz Morawiecki, Ukrayna'nın doğum yıl dönümünde İkinci Dünya Savaşı'nın Nazi işbirlikçilerinden olan Stepan Bandera'yı anmasına çok büyük bir tepki göstermişti. Morawiecki, Ukraynalı milliyetçiler tarafından Polonyalılara karşı işlenen korkunç suçları tanımak istemeyenlere hoşgörü göstermeyeceklerini üstüne basa basa vurguladıktan hemen sonra Ukrayna'nın resmi Twitter hesabından paylaşılan Bandera tweet'i yıldırım hızıyla silinmişti. Siz bakmayın A B D baskısıyla şu an araları yalandan iyi olan Polonya-Ukrayna ilişkilerine. Polonya savaş sonrası üçe bölünecek olan Ukrayna'dan toprak talebini şimdiden hükümet uzantısı yazarlar üzerinden dillendirmeye başladı. Dostlar, Avrupa'daki hiçbir devlet aslında birbirinin dostu değildir. Üstelik aynı dili konuşanlar bile. Dünya savaşlarının tamamı da Avrupa topraklarında başlayarak yayılmıştır. Bunu hiç unutmayalım lütfen. Slovakya Başbakanı Fico ve İran Cumhurbaşkanı Reisi'ye yapılan suikastlerin ardından bugün Gürcistan Başbakanı'ndan da şok bir açıklama geldi. Gürcistan Başbakanı Kobakhidze yaptığı açıklamada Avrupa Birliği'nin kendisine Slovakya Başbakanı Fico'nun suikaste uğramasını hatırlatarak gözdağı vermeye çalıştığını söyledi. Rezilliğe bakın.
Kobakhidze sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda ismini açıklamadığı bir Avrupa Komisyonu üyesi ile yakın zamanda yaptığı bir telefon görüşmesinde hükümetinin Gürcistan'daki yabancı S T K'ların fonlarını açıklamasını zorunlu kılan bir yasayı uygulamaya devam etmesi halinde Batı'nın kendisine karşı bir dizi önlem alacağı konusunda kendisini uyardığını söyleyerek bu önlemleri sıralarken Fico'ya ne olduğunu gördünüz, çok dikkatli olmalısınız dediğini ifade etti. Bu kelimenin tam anlamıyla rezilliktir, kepazeliktir. Bakar mısınız, artık açıktan hiçbir şey örtme gereği duymadan tehdit ediyorlar. Bildiğiniz gibi Gürcistan parlamentosu geçen hafta yabancı nüfuzun şeffaflığı yasasını kabul etmişti. Yasa fonlarının yani gelirlerinin yüzde yirmisinden fazlasını yurt dışından alan S T K'ların, medya kuruluşlarının ve bireylerin yabancı bir gücün çıkarlarını destekleyen kuruluşlar olarak kayıt yaptırmalarını ve bağışçılarını açıklamalarını gerektiriyor. Benim de şahsi görüşüm bu bir devletin bağımsızlığı için oldukça önemli ve gerekli bir yasa. Yasa Gürcistan'ın Batı yanlısı Cumhurbaşkanı Salome tarafından veto edilirken parlamentonun vetoyu geçersiz kılması bekleniyor. A B D, İngiltere ve diğer batılı ülkelerde benzer ancak daha sıkı yabancı etki yasaları bulunmasına rağmen Gürcistan'ın yabancı ajan yasası A B D ve Avrupa Birliği yetkilileri tarafından şiddetle kınanmıştı. Kobakhidze bu tür aşağılayıcı şantajlara uzun zamandır alışkınız dediği açıklamasında Robert Fico'ya suikast girişimiyle kurulan paralellik bize Gürcistan'a kaos getirmek için her şeyi yapabilecek son derece tehlikeli bir güçle karşı karşıya olduğumuzu hatırlatıyor cümlelerini kaydetti. Kendi ülkelerinde bu yasanın çok daha sertleri bulunan batılı ülkeler Gürcistan'ı bu yasa yüzünden açıkça tehdit ediyor. Binlerce örneğin dışında sadece bu bile Batı ikiyüzlülüğüne dair en büyük kanıtlardan birisidir sevgili dostlar. Daha önceki videolarda da belirtmiştim. Ukrayna'da kaybettiğini gören A B D ve İngiltere savaşı Kafkaslara taşıma planları yapıyor. Ama devir artık eski devir değil, Batı'nın fil dişi kuleleri yıkılmaya başladı ve devamı gelecek. Ukrayna'ya silah sevkiyatına Avrupa'dan en yüksek sesle karşı çıkan diğer lider Macaristan Başkanı Viktor Orban olmuştu. Orban'a güçleri yetmediği için Slovakya Başbakanı hedef seçildi ve utanmazlar Gürcistan Başbakanı'nı da korkutmaya çalışıyor. Bizde de Özgür Özel çıkıp bu yasayla ilgili çok korkunç bir açıklama yapmıştı. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Öncelikle bu Gürcistan'ın iç meselesi Sayın Özel, size ne kardeşim? Herhangi bir yere bir mesaj mı vermeye çalışıyorsun? Gerçekten ilk düşündüğüm buydu.
Bir önceki videomda İran Cumhurbaşkanı Reisi'ye yapılan suikast sonrası bizim çakma basın, yok İran'ın ambargo yüzünden elinde uçuracağı helikopter yoktu, vay efendim İran'ın durumu çok vahim gibisinden zırvalıkları sürekli ekrana taşırken ben ilk analizlerim sonrası bunun Slovakya Başbakanı'na yapılan suikastin devamı olduğu vurgusunu üstüne basarak söylemiştim. Şimdi olay soğurken herkes ağız birliği yapıp bu iş suikast demeye başladı. Be kardeşim, o zaman kırmızı villada sopalarıyla ekranda niye maymunluk yaptınız? İran Cumhurbaşkanı Reisi çok kirli bir geçmişi olan birisiydi. Lütfen buradan itibaren dikkatli dinleyin. İngiltere başta olmak üzere Batı ile gizli protokollere sadık kalan bir liderdi. Ne zaman ki Mısır ve Suudi Arabistan'la ve peşinden de yetmezmiş gibi büyük sorunlar yaşadığı Azerbaycan'la barış yoluna giderek antlaşmalar yapmaya başladı, bir el hızlıca karar verdi ve suikaste uğradı. Bakın göreceksiniz, yeni gelen İran Cumhurbaşkanı Mısır, Azerbaycan ve Suudi Arabistan'la yapılan bütün protokolleri ve barış adına alınan kararları çiğneyip atacak, daha önemlisi İsrail'le daha uyumlu olacak. Reisi kendisine biçilen rolün dışına çıktığı için suikastle ortadan kaldırıldı dostlar. Günümüzde artık hiçbir şeyi saklayamazsınız. Neyse, videonun girişinde ne demiştik? Rusya-Ukrayna savaşı Avrupa geneline yayılacak mı? Elbette ki yayılmayacak. A B D ve İngiltere bu savaşın yayılması için yeni hamleler yapsa da atanmış Avrupa liderlerinin aksine Avrupa halkları artık bu işten çok rahatsızlar ve de çok korkuyorlar. Zaten Rusya'nın düzenlediği tatbikatta atılacak ilk taktik nükleer silahlar sonrası dövüş horozu gibi sesler çıkartıp efelenen A B liderleri kafalarını Macron gibi öne eğip susmayı tercih edecekler. Zaten bir de şu var, kim hangi orduyla savaşacak kardeşim? A B üyesi ülkelerde Fransa haricinde eli yüzü düzgün bir ordu hiç kimsede yok. A B D ikinci Dünya Savaşı sonrasında hepsini zaten hadım etti ve sizi ben korurum, ordu yapmanıza gerek yok diyerek her yere kendi askeri üslerini dikti. Yapılan muazzam askeri yardımlar sonrası Polonya ordusu biraz güçlendi ama hepsi o kadar. O da çok fazla hareket kabiliyeti olan taktik bir ordu değil dostlar. A B üyesi ülkelerin ellerindeki tüm silah ve cephane stoğu zaten Ukrayna'da tükendi ve yerine yenisini koymaya çalışıyorlar halen. Savaşta elbette kesin bir sonucu kimse önceden belirleyemez ama şu an ibre ve gelişen tüm olaylar Rusya'nın bu savaşı bu sene sonlandırmaya yönelik büyük hamleyi yakında yapacağı şeklinde.
Rusya savaşın başında yaptığı askeri ve lojistik hatalardan büyük ders alarak ordusunu güçlendirdi ve ambargoları tersine çevirerek A B ülkelerini zor duruma düşürdü. A B D'nin Ukrayna'dan sonra savaşı Gürcistan üzerinden Kafkaslara taşıma hamlesi de görünen o ki başarısız oluyor. Şu an olası bir suikast listesinde bir numarada görünen Macaristan Başkanı Orban ise çoktan buna karşı önlemini almıştır diye düşünüyorum. Dostlar, inanın bunların hepsi sistem değişikliğinin çatırtıları. Batı kaybediyor, bunun paniğiyle de tüm düğmeleri aynı anda basmaya çalışan çocuklar gibi hamleler yapıyor. Ne yaparlarsa yapsınlar yaşlanan, hem de çok yaşlanan nüfusları, üretimi büyük oranda Asya'ya kaptırmaları, çok zayıf orduları ile kaybetmeye mahkumlar. Özellikle sonbaharda BRICS üyesi ülkeler ticarette doları kaldırdıklarında A B D bankacılık sistemi büyük bir çöküş yaşayacak. Tüm bunlara kaybettikleri ve halen peş peşe kaybetmeye devam ettikleri sömürgeleri de eklerseniz her mantıklı birey gibi bu işin sonunu görürsünüz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.